Gençler merhaba. Çemberde uzunluk test sekiz ile tekrardan devam ediyoruz. Bugün sekiz tane şirin soruyu beraber yorumlayacağız. Testimize orta demiş. Bakacağız, göreceğiz, yorumlayacağız. Hazırsan birinci soru karşımıza gelsin ve başlayalım. Birinci soruyla başlıyoruz. B C'nin çap olduğunu söylemiş. O zaman benim yarı çapım hocam dört kadar dursun. D C'yi bir tamam. A noktası verilen bir çember üzerinde hareketli değişken nokta olmak üzere A B D'nin alabileceği en büyük değer için A D ne kadardır? Bak gençler, ben A'yı buraya alsam bu değişken noktaya ne oldu? Küçüldü değil mi? Benim A'da maksimum elde edebilmem için aslında A'yı buradaki nokta olarak alabilirim. A bir diyelim hatta sen de bunu. Hatta A diyelim. A değişken ya, sıkıntı yok. Gelsem bunu birleştirsem. Gelsem burayı da birleştirsem. Niye hocam? Çünkü üçgende yükseklik taban değişmediği için alandaki en büyük faktör oluyor. Mesela burada çektiğim zaman taban aynı olduğu için H çok küçük geliyor. Burada mesela H iki biraz daha büyük ama en yükseğe ulaşacağı yarıçap noktası kesinlikle. Dolayısıyla adam A D'ye X demişti. X ne oldu? Buraya kaydı. Geldim bak şuradan dikimi attım. Hocam burası ne kadar? Dedim ya yarıçap kadar olacak, yani dört kadar. E hocam burası da dört ise burası üç kadar gelecek. E üçüm var, dördüm var. X de buradan aslında beş gelecek. Buradaki en karıştırıcı detay A noktası verilen bir çember üzerinde hareketli dediği zaman A'yı burada stabil düşünmemek lazım. İstersen A'yı gel buraya koy, nasıl istiyorsan. Aslında sorudaki tek hikaye buydu. Hazırsan ikinci soruya geçelim. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Daire şeklindeki masa örtüsünün bir kısmı şekil birdeki gibi aşağı sarkıtılıyor. Bu durumdaki aşağıdaki parçanın A B'ye en uzak mesafesi, yani şuraya altı kadar oluyormuş. Tamam. Merkez nerede hocam? Merkez de burada olsun. Burası R olsun. O zaman benim yarıçapım R artı altı. Bunu anladık değil mi? Şununla şunun toplamı, yani aslında ben bunu uzatsam şu şekilde, şurası altı kadarmış, aşağı inmiş. Yarıçapım R artı altı dedim. Tamam. Ardından şekil ikideki gibi bir örtünün kısmı yukarı çekiliyormuş. Bu durumda ise C D'ye en uzak mesafesi üç birim oluyormuş. Yani şurası aslında üç birim. O zaman şuradan indiğim zaman tamamı R artı altı olacağı için burası R artı üç geldi. A B diyor yirmi dört kadar diyor. O zaman bak merkezden dik attım ya. Bunları ne yapacak? on iki, on iki bölüşecek. Geldim burayı da birleştirdim. Hocam çember olduğu için yarıçapı R artı altı. Üçgeni şuraya çizdim. R var, doksan var, on iki var. Burası R artı altı. on iki, on altı, yirmi sağlar mı acaba derken sağlamadığını gördüm. dokuz, on iki, on beş sağlar mı derken dokuz, on iki, on beş gerçekten de sağladı. R'ye dokuz dediğim zaman benim yarıçapım on beş kadarmış. E madem R'ye dokuz dedin hocam, burası on iki kadar. E yarıçapın ne kadar hocam? Yarıçapı da çektiğim zaman yarıçapım on beş kadardı. Yine merkezden kirişe atılan dikme kirişi iki eşit parçaya bölecek. E ben Pisagor'dan gelip burayı dokuz bulduktan sonra burayı dokuz bulacağım. Buradan da cevabım Ceyhan şıkkı gelecek. İkinci soruyu Ceyhan'la kapatmış olduk. Üçüncü soruya geçiyoruz. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Yine bizim çizmemizi istediği bir soru var karşımızda.
A B C D karesini çiziniz diyor. Çizer inşallah. Biraz dikdörtgene benzedi ama neyse. Kare içerisine A B çaplı, şöyle bak A B C D'yi bir söyleyelim. A B çaplı yarım çember çiziniz diyor. Şöyle bir yarım çemberimi çizdim. Çok da benzemedi. Daha yeni ki daha güzel olmuştu. Şöyle A B çaplı bir çember çizdim. Çember üzerindeki bir P noktası işaretleyiniz. P noktası A D'ye dört, B C'ye de dokuzmuş. O zaman P'yi şuradan alalım. A D'ye geldim, bak ne yaptım? dört kadar dedim. B C'ye ne kadar dedi hocam? B C'ye de on üç kadar dedi, pardon. B C'ye de dokuz kadar dedi. O zaman karenin bir kenarı hocam on üç kadarmış. Tamam. P noktasının karenin C D kenarına uzaklığı ne kadardır? Benden burayı istiyor gençler. Şimdi bak dörde dokuzu görünce benim aklıma hep otuz altı geliyor, altı geliyor. dörtte dokuzu geometride ne zaman görürsen adamlar aslında o dikliği göstermeni istiyor. Hocam nereden anladın? Bak A ile D'yi birleştirsem, D ile E'yi birleştirsem, pardon B'yi birleştirsem. Şimdi gelsem insem buradan dikimi. Çapı gören çevre açı zaten dik değil mi? E dört ise burası dört, dokuz ise burası dokuz değil mi? Dolayısıyla bak ne oldu? Dikten dikindim. Ne var? Öklit bağlantısı var. Hocam buraya h desem h kare eşittir dört çarpı dokuz. H'ın sonucu altı geldi. E hocam karenin bir kenarına daha yine on üç demiştik. Bu da karenin bir kenarı. Dolayısıyla bak buraya yedi birimlik bir uzaklık kalıyor ki benden de zaten soru onu istiyor. Şimdi hazırsan dördüncü soruya geçelim. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Şekil birde verilen O merkezli daire şeklindeki kağıt A B ve C D boyunca katlandığında katlanan kısımlar şekil ikideki gibi birbirlerine teğet oluyor. Katlama sorularının temel prensibi şekli eski haline geri getireceğiz değil mi? Şöyle bir çizelim. Şöyle bir çizelim. Şimdi şu nokta devam edecek. Hatta şöyle uzatayım. Bunu da böyle uzatayım. E F demiş A kadar, burası iki A kadar. Hocam A ise A. Hocam burası iki A ise iki A. Dolayısıyla benim yarı çapım R'm ne kadar oldu? dört A'dan altı A kadar oldu. Bölü iki pardon. Yarı çapım üç A kadar oldu değil mi? Çünkü çapım gördüğün gibi altı A. E hocam şimdi yarı çapım üç A ise burası iki A. Burasının A gelmesi gerekiyor. A B sekiz kök iki. Kirişi atılan dikme kirişi iki eşit parçaya bölecekti. dört kök ikiye dört kök iki dedim. Hemen geldim şunu birleştirdim. Hocam burası ne kadar? Yine üç A kadar gelmesi gerekiyor. Çünkü yarı çapım üç A kadardı. E hocam şimdi ne yapacağız? Hemen geleceğim şuradaki üçgeni. Bak gördün mü buradaki üçgeni? Hemen senle dışarı taşıyacağım. Geldim dışarı şöyle bir taşıdım. dört kök iki A ve üç A dedim. A kare artı otuz ikinin sonucu dokuz A kare geldi. sekiz tane A kare eşittir otuz ikiden A kare eşittir dört. Yani A'nın sonucu ikiymiş gençler. Benden C D istiyor. Hocam A'nın sonucu iki ise şu gördüğüm yer dört kadar.
Şurayı çekersem, yani O ile C'yi birleştirirsem şunu bir müsaade isteyeceğim. Yarıçap üç A olduğu için altı kadar gelecek. Hemen buradaki Pisagor'u yaptığımda x diyelim. X kare artı on altı eşittir otuz altıdan. X karenin sonucu yirmi geldi. O zaman x'in sonucu iki kök beş. Hocam merkezden gelen kiriş, kirişi olan dikme kirişi iki eşit parçaya ayırır. Yani sen burayı iki kök beş bulduysan burası da iki kök beş. Buradan da cevabım dört kök beş geliyor. Dördüncü soruyu bu şekilde kapatmış olduk. Geçelim beşinci sorumuza. Beşinci soruyla devam ediyoruz. A E çaplı yarım çember, D T K yaylı çember. Ha bak, D T K yaylı çember demiş, yarım çember, çeyrek çember bir şey söylememiş. Tamam. O zaman bu bu şekilde devam ediyor olabilir değil mi? Çeyrek çemberden daha da büyük bir çember. Bunlar birbirlerine dıştan teğetlerse bak. Geliyorum O ile T'yi düzlemsel birleştiriyorum. Neydi? Merkezler doğrusal olmak zorundaydı. İspatı neydi? Burası dikken burası dik ve doğrusal oluyordu. Tamam. Çemberin merkezinde bulmuş oldum. Lazım olursa diye şöyle bir uzatalım. Tamam mı? Aklımız karışmasın diye. Yarım çemberi tamamladım aslında. E hocam A B C'de bir kare diyor. Karenin bir kenarı on iki ise hocam dört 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 dedim. Aynı şekilde burası dört olsun. Burası R, burası R olduktan sonra ne gördüm? Kare sayesinde dik bir yamuk görmüş oldum. Dik yamuğun geldim burasından bir dikimi attım. Hocam dört ise burası dört. Şu gördüğüm yer R eksi dört kadar. Buradaki üçgeni yine dışarı çizmek istiyorum. Kafan iyice karışmasın diye. Burası R eksi dört de hocam. Burası on iki kadar ve burası R artı dört kadar geldi. Hocam aklıma dokuz, on iki, on beş geliyor. Fakat sağlar mı? Sağlamaz. Peki on ikiden başka hangi üçgen var? Hocam beş, on iki, on üç. O zaman R'ye dokuz dediğim zaman bak burası beş, dokuz dediğim zaman burası on üç oldu. Tamam, R dokuz kadarmış. Çok güzel. E hocam şimdi ne yapacağız? Şimdisini düşünürüz. Hocam şunu önce bir silelim. Şunu bir silelim. Burası dokuz kadarsa R'yi dokuz bulduk sonuçta. R'si dokuz kadarsa bak burası üç kadar. Yine çeksem bunu K ile birleştirsem burası dokuz kadar gelecek. E hocam burada bir tane daha Pisagor bağıntısı yaparsak soru biter aslında. X kare artı dokuzun sonucu seksen bir, x karenin sonucu yetmiş iki, x'in sonucu altı kök iki geldi. Ceyhan'dan çok güzel bir soru yapmış olduk. Hazırsan altıncı soruya geçelim. altıncı soruyla devam ediyoruz. Şekil birde verilen çember işaretli noktalardan kesilerek mavi, kırmızı ve yeşil renkli çember yayları elde edilmiş ve bu yayların uçları birleştirilerek üç tane çember oluşturulmuştur diyor. Hmm. Daha sonra bu çemberler birbirlerine teğet olacak biçimde şekil ikideki gibi yerleştirilmiştir diyor. Şimdi bunlar ilk başta üst üste bindirildi değil mi? Mesela şu çemberim var. Efendime söyleyeyim şu kırmızım var. Şuradaki mavim var gibi değil mi? Şekil birde yeşil renkli yayın uzunluğunun iki katı. Yani burası mavi yayın uzunluğuna eşittir diyor. iki kat üç kat. Ben yeşile alfa dersem iki katı kırmızı yayın diyor. Yani iki alfa, üç katı mavi yayın diyor. Yani üç alfa. Tamam, o zaman bak altı alfanın yüz seksen olmasından alfayı otuz bulurum. altı alfanın üç yüz altmış olmasından alfayı altmış bulurum. Yani burası yüz seksen derece ise şu gördüğüm yer benim için çap kadarmış, tamam mı? Şekil ikideki çemberlerin merkezlerin oluşturduğu üçgenin çevresi yirmi dört diyor. Gençler bak, bu üç alfa, bu alfa, bu da iki alfa olduğuna göre. Dolayısıyla ben burada yapacağım hareket ne olacak? Buraya üç A dersem, buraya iki A, buraya da ne diyeceğim? A kadar diyeceğim, değil mi? Yayına göre aslında yarıçapı oranlamış oldum. O zaman bak burası da A kadar, burası A, burası üç A, altı, dur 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 buraya iki A diyeceğim. Aman. Hocam burası beş A, burası dört A, dokuz A, üç A da on iki tane A'nın sonucu yirmi dörde eşit. O zaman A'nın sonucu buradan ikiye eşit geldi. Hocam A'yı iki bulduktan sonra bak ne yapacağım aslında biliyor musun? A'ya iki mi dedikten sonra ben buradaki ifadenin, yani şuranın bir çevresini bulayım. Sonra bu çevreyle burası birbirlerine eşit olacak değil mi? Benim anladığım bu yayların uçları birleştirilerek diyor ya. Yani sen mavi böyle almışsın, ne yapmışsın? Buradaki şekli getirmişsin. Doğru mu? Uçlar birleştirilerek diyor. Yayların uçlarını birleştirecek. Hocam burası altı kadarsa bak iki pi r'den ben buranın çevresini ne kadar bulurum? Hocam altı ise iki pi r'den on iki pi bulurum. Yani benim şuradaki kısmım on iki pi kadar. Bak burası on iki pi kadar geldi. E hocam madem burası on iki pi kadar, şimdi burada R'yi bulmam lazım değil mi? Buradaki R ne kadar acaba? Bak geldim buraya. Hocam burası on iki pi ise tamamı mavinin aslında devam ettirmiş olsam, ilk başta yanlış anlamışım soruyu da şu an biraz toparladık. yirmi dört pi kadar olacak değil mi? O zaman bu da iki pi r'ye eşitse pi'ler gittiği zaman r'si on iki olacak. Yani burası on iki ve şu gördüğüm yer on iki kadar olacak. İlk baştaki kısımda şunu demiştim ya, sorunun mantığına aykırı geldiğini şu an fark ettim. Bunları birleştirmiyor aslında. Çember yaylarını birleştiriyor. Yani bu oturunca şöyle olur dedim ya, onu bir unut, tamam mı? İlk defa okuduğum için soruyor. Öyleymiş gibi sordu zannettim. Neyse hocam, şimdi biz burayı zaten yüz seksen derece ilk mantıktan bulmuştuk. O zaman bak ben buraya doksan kadar diyorum. Buraya otuz, buraya da altmış diyorum. Neden otuz dedin hocam? E ben buraya alfa, buraya da iki alfa diyecektim. Hatta şöyle alfa bölü ikiye iki alfa bölü iki diyecektim. E geriye doksan kaldığına göre bire ikilik bir oranım olduğu için otuz altmış doksanı uygun gördüm. Şimdi doksan yirmi dördü gördüyse hocam otuz denilen yer on ikiyi görecek. altmış denilen yer on iki kök üçü görecek. Hocam benden buranın alanı isteniliyordu. on iki ile on iki kök üçü çarpacağım. yüz kırk dört kök üç gelecek. Bunu ikiye böldüğümde yetmiş iki kök üç. Onun da cevabı Ceyhan şıkkında. Çemberde şimdiye kadar sor, çözdüğümüz soruların belki de en zor sorusuydu. Şimdi geçelim yedinci soruya. yedinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki şekilde özdeş iki dik üçgenin birer köşeleri ortak ve hipotenüsleri doğrusal olacak biçimde. Hocam ben buradaki özdeşi bir böyle fosforlarım. Düzlemsel yerleştirilmiştir. Ardından B ve D merkezli C noktasından geçen iki tane çember yayı çizilmiştir diyor. Hmm, tamam. Hocam ben buraya R kadar dersem bak yarıçapım ne kadar oldu? R artı dört değil mi? B merkezim var. O zaman, o zaman burası da R artı dört. Özdeşse bak burası da R artı dört gelecek. D merkezde olduğu için bu gördüğüm güzel kardeşim R artı iki gelecek. Hocam madem özdeş A B R kadarsa bak burası da R kadar geldiğinde R, R artı iki, R artı dört. Hemen özel üçgeni bulmanız gerekiyor. Aslında artış miktarı ikişer olduğu için üç, dört, beşin iki katı olması lazım. Yani R'yi altı dediğim zaman altı, sekiz, on gördüğün gibi sağlamış oldu. Yarıçapım ne kadarmış? on kadarmış. E hocam x'i bulalım. E gel bulalım. Şurada bir dik yamuk elde etmiş oldum. Geldim x'i bulmak adına buradan bir dikimi attım. Hocam burası sekiz kadardı zaten. O zaman geldim sekizimi buraya taşıdım. Ama sekizi buraya taşımak çok işe yaramaz gibi. Bak ikiden şöyle bir ikimi çeksem, sekizden de devam ettirsem burası ne kadar gelecek? altı kadar. Hocam sen burayı dört kadar bulduysan tamamı altı kadarsa bu güzel kardeşimin burası iki kadar. E üçgen şöyle bir üçgen oldu aslında. Bak burası dik iki oldu, altı oldu. Benden de x isteniliyor. ikinin karesi dört, altının karesi otuz altı, kırk geldi. Buradan da x'i iki kök on bulmuş oldum. Hazırsan sekizinci soruya geçelim. sekizinci soruyla artık çemberde uzunluk test sekizi bitiriyoruz. Hocam bir tane A B diktir B C olacak şekilde ve A B'nin B C'den ne olmasını istiyor? Büyük olmasını istiyor. Şöyle bir dik üçgen çizmemizi istiyor. Hocam burası A, burası B, burası da C geldi. Tamam. Diyor ki A C üzerinde B noktasına en yakın olan nokta dik noktadır. Geldim bak şunu aldım. Burası dik, şurası H kadarmış. Tamam. Noktayı H olarak işaretleyiniz. B merkezli B C yarıçaplı. Hmm, B C bir yarıçap olacakmış. Şöyle B merkezli diyelim. B C'den de geçirelim ama çember olmadı. Şöyle yaparsam daha güzel olacak galiba. Bu çemberin diyor A B'yi kestiği noktayı diyor K olarak işaretleyiniz. Şuraya bak geldim K'mı söyledim. Tamam hocam. B H K ne kadarmış? kırk birim kareymiş. B H K'yı da şöyle birleştirdim. Şuranın alanı ne kadarmış hocam? kırk kadarmış. Ne istiyor ki soru? Yukarıdaki verilere göre öğretmenin sorduğu soruya öğrencilerin vermesi gereken doğru cevap ne kadardır? Benden B H'ı istiyor. Şimdi hocam B H'ın ne kadar olduğunu bilmiyorum da burası yarıçap olduğu için R kadar. Aynı şekilde burası da R kadar gelecek. Buraya ne diyelim? X kadar diyelim. Hmm. Şimdi elimde hiçbir bilgi yokken kırktan yola çıkacağım. O zaman bak iki tane doksanı kullan. Soru seni benzerliğe götürecek büyük ihtimalle. Alfa doksan, alfa doksan ben buraya beta dersem aynı şekilde burası ne olacak? Beta kadar gelecek. Doğru mu? Doğru. Hocam şurası doksan mı? Değil. A H'ın uzantısı doksan. He bak. Aradaki açım var, sağım var, solum var. Sinüs alan teoreminden çözeceğiz soruyu. X var, R var, çarpı bir bölü iki var, çarpı sinüs beta var. O da eşittir kırk kadar.
O zaman x çarpı r çarpı sinüs beta'nın sonucu seksen geldi. Sin B'yi nereden bulacağım hocam? Tam olarak buradan bulacaksın. Karşı bölü hipotenüsten sin B denilen şeyin ben x bölü r olduğunu gördüm. Buradaki r'ler birbirlerini götürdüğü zaman x karenin sonucu seksen geldi. X'in sonucu hocam dört kök beş ki efsane bir soru olmuş gerçekten. Görmek görenlere helal olsun diyelim. Çemberde uzunluk test sekizi bu soruyla beraber bitirmiş olduk. Test dokuzda tekrar görüşeceğiz. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal.